Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, Sevan, Samos'tasın şu anda. Bize anlatır mısın e, durumu, e, neler gözledin? Şu anda sen hareket halindesin ve ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, yani e, köyümüzdeydik, evimizdeydik. Korkunç bir deprem oldu. Yani felaket bir şeydi. Böylesini hiç yaşamamıştım. E, yani e, yarım dakikaya yakın bir süreyle ev beşik gibi sallandı. Her şey devrildi. Çanak, tabak bir şey kalmadı evde. E, duvarlarda çatlaklar var. Fakat gördüğüm kadarıyla şu ana kadar e, adada öyle felaket düzeyinde bir yıkım yok. Yıkılmış bina görmedim, duymadım da. Fakat her binanın bir duvarı, bir köşesi, özellikle eski binaların e, bir hayli hasar gördüğü görülüyor. Duvarlarda çatlaklar var, bahçe duvarları yıkılmış. Ee, öyle.
Ya,
Yani ölümcül bir hadise yok fakat e, epeyce korkutucu bir olaydı.
tabii herkes dışarıda.
Herkes dışarıda, e, herkes sokaklarda, herkes böyle bir büyük heyecan içinde. E, bilgi edinmeye çalışıyoruz. Adada elektrik kesik, adada e, internet bir geliyor bir gidiyor. E, haberleşmede zorluk çekiyoruz. Fakat e, yani ölümcül bir, bir durum yok.
Anlaşıldığı kadarıyla yani ajanslardan ilk gelen haberlerde Samos'ta ve çevresindeki adalarda tsunami e, tehlikesinin yüksek olduğu söylendi. Denizde ne görüyorsun? Herhangi bir hareketlilik, herhangi bir şey var mı? Sakin mi?
E, Yavuz, duyamıyorum sözünü.
Denizde, denizde durum sakin mi? Tsunami tehlikesinden söz ediliyor.
E, ha, e, şimdi onu görmeye gidiyorum. Yani böyle bir uyarı geldi bütün cep telefonlarına aniden e, deniz kıyısından uzak durun diye. E, fakat henüz e, şeyde e, kulaktan kulağa e, kanalından bir bilgi gelmedi buna dair. Biliyorsun bizim adanın sahilleri hemen hemen her yerde çok diktir. Dolayısıyla e, öyle tsunami gelse bile çok fazla hasar yapabileceği bir yer çok yok.
Peki, <clears throat> özetle e, köyü gezdin. E, mutlaka hasar görmemiş bina yok gibi ama yıkılmış bir bina da yok şu ana kadar gözlemlediğin kadarıyla.
Evet.
Peki Sevan,
Sıva, bütün sı- sıvalar dökülmüş. Evet.
peki e, tekrar geçmiş olsun e, Sevan. E, yine e, ilerleyen saatlerde belki görüşme imkanı buluruz bağlantıların imkan verdiği ölçüde.
Çok sağ ol Yavuz. Kolay gelsin.